Karagöz'üm yine nereye gidiyorsun acaba? Aa, durmadan da yalanıyor. Aman Karagöz'üm, nasıl iki gözüm? Nasılsın iki gözüm?
Cim cam cu.
Anlamadım, ne diyorsun? Allah Allah, neyin var?
Yine ne istiyorsun Hacı Cavcav?
Bir şey istediğim yok. Seni gördüm de şöyle bir hatırını sorayım dedim. Ama acayip sesler çıkarıp duruyorsun.
Amin.
Üstelik yalanıp da duruyorsun. Boğazın falan mı ağrıyor?
Sen git yoluna. Ben bugün çok iyiyim.
Hem de çok iyisin, öyle mi? Şimdi daha çok merak ettim.
Merak edecek ne var canım?
Efendim, durmadan yalanıp tuhaf sesler çıkarıyorsun. Sana böyle başkaları görürse ne derler? Aklından zorun mu var?
Aklımdan zorun falan yok. Bugün çok güzel bir gün Hacı Cavcav.
Canım hava güzel, haklısın ama bunu hiç yalanmak mı lazım? Bunun için yalanmak mı lazım?
Hava değil. Benim için çok güzel bir gün oldu.
Ya çok memnun oldum.
Çok memur mu oldun?
Değil canım yani. Bu haberine çok sevindim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İyi ama sebebini söylemeyecek misin? Güzel bir iş falan mı buldun?
Diş mi buldum? Yok, diş falan bulmadım.
Beni yine merakta çatlatacaksın. Karagöz'üm, neden yalanıp durduğunu başından güzelce bir anlatsan çok iyi olur.
Sabah kahvaltısından sonra oğlum ders çalışmak için arkadaşlarına, hanım da komşuya gitti. Ben bir de bir köşeme çekilip iş verecekler beni kolay ve çabuk bulsun diye uyuyup beklemeye başladım.
Uyuklayacağına kendin dolaşıp iş arasana daha iyi olmaz mı? Neyse o sonra.
Sonra birden aklıma geldi. Hanım dişlerini fırçalayıp gitti. Oğlum da hele bir de ben şu işi yapayım dedim.
Aferin, aferin Karagöz'üm.
Sorup durma da söyleyeceğimi unutmayayım. Derken efendim musluğun başına gittim.